Ya da ölümden başkası ya da.
Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuğun ardından Antalya'ya geldik. Deniz gözüktü. Aslında ben önceki gün Konya Dedeman Otel'de kalmıştım ama yorgunluktan oraları çekmeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar, şu anda otelimizin önündeyiz. Burası Kirman Arycanda Deluxe. 4 gün boyunca bu otelde konaklayacağız.
Hedef sağınızda. Kirman arycanda Deluxe.
Şimdi otelimize giriyoruz. Biz lobide otururken otel çalışanları kaydımızı yaptı. Biz de yoldan geldiğimiz için çok acıkmıştık, hemen yemeğe geçtik. Evet arkadaşlar, burası otelimizin açık büfesi. Yemeklerden çok memnun kaldık. Canımızın çektiği her yemeği her saatte bulabiliyorduk. Çeşitler aşırı fazlaydı. Otelimizde çölyak hastaları ve şeker hastaları için özel menüler de çıkıyordu. İstediğimiz her saat meyve servisi vardı. Otelin restorantında bebekler için ayrı bir bölüm bulunuyordu. Ve yemekten hemen sonra havuza koştum. Havuzun suyunu kontrol ettikten sonra bir takla açtım arkadaşlar. Üf, mükemmel. Bütün gün havuzda eğlendikten sonra denizde de yorgunluğumu attım arkadaşlar. Akşam eğlencesine gidiyoruz. Otelin akşam görüntüsü bu şekilde. Otelin havuzu gayet büyüktü. Otelde akşamları çok eğlenceli geçiyordu. Her akşam çocuk eğlenceleri ve animasyon gösterileri oluyordu. İlk gittiğimiz akşam da şansımıza sıra gecesi vardı. Şimdi şov başlıyor.
Bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Senin başı gele, ah be gele, vah be gele, yöresellere ne olur.
Ertesi gün denize koştum ve şimdi de deniz taşlarını inceliyorum. Bu tatilimde ilk defa denizde boyumun aştığı yerlere kadar yüzdüm. Çok heyecanlanmıştım ama başardım.
Arkadaşlar arada bir boğuluyor taklidi yaptım ama hiç kimse benimle ilgilenmediği için geri vazgeçtim. Bu tatilimde denizde yapılması gereken her şeyi yaptım. Denizde uyudum. Yüzmekten yorulduğum için biraz güneşlenmeye karar verdim. Denizde her yerim çok kum oldu. Bu durumdan hiç memnun olmasam da <laughs> babam beni her gün böyle yıkıyordu. Evet arkadaşlar, ilk defa sushi deniyorum. Çok güzel. Abartmıyor ya. Ben yapıyorum. Babamla biraz bilardo oynadık. Ve bilardodan sonra hiç beklemediğim bir şey oldu. Ailem bana çok güzel bir doğum günü sürprizi hazırlamış ama benim haberim yoktu. Arkadaşlar hayatımın en güzel günüydü. Çok şaşırdım ve ilk madalyamı burada almış oldum.
He is going to be 12 years old today. Сегодня 12, today 12 years old. All together, hep birlikte. Biz hep birlikte şarkını söyleyelim. Eller havaya, put your hands up. Come on Kirman, come on, come on. Chop, chop, chop. Maestro, here we go. Hoppa, hoppa, hop. One more. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Hoppa. One big applause, büyük bir alkış. Haktan. Today 12 years old. Bugün 12 yaşında. Çap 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 çap. Here we go.
Sabah kahvaltısından sonra kendimi şöyle bir havuza attım.
Evet arkadaşlar, şimdi dönüş vakti geldi. Dönüşte teyzemlerin yanına da uğradık.
Sen benim mucizem, sen umut tomurcuğumsun, yaz mevsimim, can suyum.
Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?